Herkese merhabalar. Çocuklarla itişmeyelim, iletişelim. Vol üç videomuza hoş geldiniz. Böyle bakın vol kaça kadar gideceğiz. Ama gerçekten her defasında söylüyorum ya, iletişim çok önemli. Doğru kelimeler çok önemli. Bugün yine çocuklarımıza söylediğimizde çok da etkisini göremediğimiz, hatta aramızda tartışmalara yol açan bir e, tanımdan ve buradan nasıl kurtulacağımızdan bahsetmeye çalışacağım. O da şu kıymetli anneler, çocuklarımıza diyoruz ki mesela yavrum git odanı topla. E, yavrum git e, işte oyuncaklarını topla diyoruz. Yavrum git yatağını kapat diyoruz. Ondan sonra odanın önünden geçerken diyoruz ki topladın mı yavrum? Topladım anne diyor. Bir bakıyoruz yerde oyuncaklar duruyor. İşte yatak tam üstü kapanmamış bir halde. E hani toplamıştın, böyle mi toplanır falan diyoruz. Oysa ki çocuklarımızla konuşurken, onlara bir komut verirken odanı topla, yemeğini düzgün ye, uslu çocuk ol gibi tanımlarda, bu tarz komutlarımızda aslında ne demek istediğimizi söylememiz lazım. Mesela ben çocuğuma yavrum odanı topla demek yerine Enes şu anda odana gitmeni, yerdeki bütün oyuncaklarını oyuncak sepetine koymanı, masanın üzerinde, çalışma masanın üzerinde duran kitapları da rafa dizmeni istiyorum demiş olsam çok daha açık bir komut vermiş olacağım. Böylelikle çocuğumun buna uyumlanması çok daha basit olacak. Aynı şekilde uslu çocuk ol yavrum, misafirliğe gideceğiz, misafirlikte uslu çocuk ol dediğimde uslu demekten neyi kastettiğimi çocuğum bilmez. Kendince bir şey bilir ama onun bildiği şey benim söylemek istediğim şey midir? Burası soru işareti. O yüzden şöyle demiş olsam, yavrum misafirliğe gittiğimizde bak bir taziye evine gidiyoruz. Orada oturacağız çünkü öyle olması gerekiyor. Şu vakitten şu vakite kadar orada duracağız. Saatte de bunu gösterebiliriz. O vakitler içerisinde yanımda sessizce oturmanı, benimle birlikte oturmanı, kalkıp koşmamanı istiyorum demiş olsak çocuğumuz da ne yapmasını istediğimizi daha açık bir şekilde anlamış olur. Bu iletişimi kolaylaştıran bir tekniktir. Aynı şey evlilikler için de geçerlidir aslında. Biz yetişkinler de bunu çok yapıyoruz. Hanımefendiler mesela derler ki eşim beni hiç sevmiyor. Beyefendiye deriz ki e, o zaman hani eşinizin sizi sevmesi için ne yapmak lazım falan, böyle bir konuşma olmuş olsa ve beyefendi eşine dese ki tamam söyle ne yapayım, benimle ilgilen. Benimle ilgilen derken ne kastediyoruz biz? Bizim eşimizin anladığı ilgilenmekle bizim kastettiğimiz ilgilenmek aynı şey mi? İlgilen demek yerine demiş olsak ki akşamları çocukları yatırdıktan sonra birlikte bir kahve yapalım. Karşılıklı oturalım şu balkonda. Karşılıklı bir on beş dakikanı ayır bana, bir sohbet edelim.